Ekleyelim bunu buraya. Heh. Tişört giymesi lazım.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Nerede? Bak orada. Çoraplarını giyiyor. Bak orada. Getir onu.
Gizem Erçel kızı Mavi ve İbrahim Çelikkol'un oğlu Ali'den çok güzel videolar paylaştı.
Koy yanına. İkinci o.
Biz de hemen sizlerle paylaşıyoruz.
George üşümesin artık. Hadi tak.
Umarım videomuzu beğenirsiniz.
Bunu takalım. George üşüyecek. Bak. Sana yardım edeyim, yapalım beraber. Hadi gel birlikte yapalım. Bence ilk başta bu olması lazım. Bak. Duştan çıkmış. Bezini giymiş. Sonra üstüne Mavi.
George.
George mu koydun? Sırayla yap ama. Bence o oranın değil biraz. Ters oldu orada. Olmadı o. Oy. Hadi ben
Benim babam işe gitti.
Devamı? Nerede Mavi? <laughs>
Peekaboo.
Peekaboo.